Evet, herkese yeni bir videoda merhaba. Çok heyecanlıyım şu an. Belki belli oluyordur ama bugün bizim Tolgiş'le sözümüz var. Onun için hemen eve geldim. Dışarıda işlerimiz vardı. Onları hallettim. Şimdi evdeyim. Hazırlık yapacağım. Böyle masayı falan ayarlayacağım. Şöyle cipso muydu, çitos muydu? Adı öyle tuhaf bir şey. Onları falan aldım. Öyle. Ay çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Dakikalar yaklaştıkça hele daha çok heyecanlanıyorum. Neyse. Böyle işte. Ay görüşürüz. Ablamla hazırlıklara başladık. Bunların içine böyle mum koyduk. Onları yakacağız akşam. Şu şekilde süsleyeceğiz. Şöyle olacak. Şunlar şöyle. Şu mum, şamdanlardaki mumlar da yanacak. Burada da şey var. Şöyle küçük minnoş gül koydum da. Bakalım oldu mu? Bunu tekrar deneyeceğiz böyle biraz. Böyle. Ay. Azıcık yoldan çıkınca. Son durum böyle. Şöyle yaptık. Mumlar yanacak şu şamdandakiler falan. Böyle. Ortaya da bir pasta gelecek şuraya şöyle. Sonra böyle. Sandalyeleri falan dizdik. Böyle.
Yalnız bu toka da aşırı artıyor. Akşama kadar ne yapacağım ya? Ya işte kuaföre gitmezsen böyle iki elin bir pabuca girer. Neyse bakayım. Yapacak bir şey yok. Tamam herhalde. Oh my god, açılmıyor. Böyle arkadaşlar normal kendi kirpiklerimle. Kendi kirpiklerimle yola devam. Of, alıştım kafam bir saçmalık yapıyorum galiba. Neyse. Şimdi gözümün şey oldu. Onu temizlemem lazım. Şuradan bir kulak çöpüsü. Vallahi yoruldum ya. Hayır hayır hayır.
Biliyorum demedin sen de her zaman gibi. Minnoş minnoş bir şöyle bir alık. Ay çok mu oldu? Neyse uçar herhalde. Birazdan, birazdan bir tık uçar. Yani şu an burada Pinokyo gibi mi oldum ne? Pinokyo muydu ya? Tamam. Şimdi highlighter en sevdiğim kısım. Ay şunları da. Süpersin anne.
Şurasına yığımı var da.
Yok yok. Böyle oldum. Şöyle. Ay. Bunlar acıtıyor ama. Ay arka tarafımın kalabalığı gözüktü. Neyse durun, boydan göstereceğim şimdi size. Bir saniye, şu an gelmelerine iki üç dakika falan var.
Ha, oradan oradan yana al sen.
Yok ya, oraya iki gün bir gün hastalanıyor şimdi. Sahip çocuk.
Bir tane daha çalsın hadi. Bir tane daha çalsın.
Hayır, şuraya, şuradan.
Seni bekledik Hacı abi. Sizi bekledik.
Evet abi. Söyle.
Allah'ın emri Peygamber Efendimizin sünneti seniyesiyle kızınız Gamze'yi, oğlumuz Tolga'na istemeye geldik. Allah kısmet eder de bizi akrabalığa kabul ederseniz. Tabii ki.
Bize göre bir şey yok. İstiyor musun kızım sen? He? Olur. Hemen evet ya. Onlar istediyse bize, bize hayırlı olsun demek düşer.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tabii baba ben bilecek değilim ama kızını oğlan biliyor.
Ha, şimdi gel öpeceğim. Öpün elleri. Ha, öpün elleri.
Öpmedik mi daha
Adet şunlar fazla bak.
Bizim köyde adet var.
Buranın oraya olur.
Kıyamamıştır.
Çok güzel.
Çok güzel.
Devam et.
Onu bir yudumda
Devam. Çok güzel. Devam.
Yok ya şekerli ballı.
Ya ya.
Gözleri kızardı.
Ulan rengi değişti.
Sıcak. Biz bekleriz, acelemiz yok.
Yan tarafa doğru şey yapma.
Orada rahat rahat zehirlensin. Yavaş yavaş.
Bizim o yana gelin de yardım eder yani.
Aslında öyle. Yani hani seviyordun mu sevgi mevgi nerede kaldı?
He.
Canını kalırsın. Alacağız. Yok lan amcaya bırakma, çek çek. Çek de. Amca ya.
Çok mu tuzlu?
Tuzlu, su tuzlu.
Tuzlu kahvede tuzlu su içiyorlar.
Ay.
Vay vay, bunu da içiyorlar. Bak ya. Sudan da çek, sudan.
Lokum ye. Ağzın tadına.
Hayırlı olsun. Allah hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Organize.